Saldırı gündeminin ardından bir başkent çıkarması yaptı. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç siyasi liderlere ziyarette bulundu. Önce CHP Genel Merkezi'ne gitti. CHP lideri Özgür Özel'le görüştü. Ali Koç'un sonraki durağı ise MHP lideri Devlet Bahçeli'yi ziyaret etmek üzere MHP Genel Merkezi'ydi. Bu ziyaretler tabii konuşuldu ama konuşulan başka bir detay daha vardı. Özellikle MHP liderinin ziyaretinde paylaşılan fotoğraflar. Şu anda bu fotoğraflar hem Milliyetçi Hareket Partisi'nin resmi hesabından paylaşıldı hem Fenerbahçe Spor Kulübü. Belli ki fotoğraflar aynı kişi çekti. Parti fotoğrafçısı çekmiş olabilir. Ardından da paylaşıldı. MHP'nin resmi Twitter hesabından da paylaşıldığı için insanlar bir konuya dikkat çektiler. Sayın Bahçeli burada, Sayın Koç, Sayın Bilecik hemen karşısında bu ziyarette ama 17.25 saatini görüyoruz. 17.25 bir dönemin artık siyaseten de konuşulan milat olarak, FETÖ'yle mücadelenin miladı olarak sonradan konuşulan, burası milattır denilen bir tarih. O günlerde biz Erdoğan Bayraktar'ı, Reza Zarrab'ı çok konuşmuştuk hatırlarsınız. Ve o günlerde dikkat çekmek için 17.25'te saatin durduğunu, yolsuzlukla mücadele haftası ilanını Sayın Bahçeli'nin açıklamalarında görmüştük. Sonra araya bir hain darbe girişimi girdi. O darbe girişiminin ardından Türkiye'de değişen dengeler, yeni milat tarihleri bu konuda çok konuşulmamıştı. Hatta odadaki saatin veya buna dair protestoların ne olduğu pek de sorgulanmamıştı. Uzun süredir MHP Genel Merkezi'nden belki de başkanlık makamından fotoğraf görmediğimizden olsa gerek. En son meslektaşlarımız hatırladılar. 2019 yılı öncesinde Can Dündar'ın yaptığı bir röportajda, MHP Genel Merkezi'ne giderek yapılan bir röportajda görünen 17.25'te durmuş olan o takvim ya da saat ilk kez bugün bir ziyaret sonrası geniş açılı bu fotoğrafa dahil edilmiş görünüyor. Şöyle diyebilirsiniz, belki unutuldu ama hala odada varlığını koruması bile bir haber. Dolayısıyla dikkate değer fotoğraflar bunlar. Orada konulmasında veya fotoğrafta yer bulmasında belli ki sakınca görünmemiş. Buradan mesaj veriliyor diyenler de var. Zorlama yorum mudur, değil midir? O kamuoyunun takdirine. Hadi gelin devam edelim. Bir dış haber turu yapalım ama buna dış politikadan başlayacağız. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın defalarca Türkiye'ye davet ettiği Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin 2 günlük ziyaret kapsamında şimdi Azerbaycan'a gitti. Putin'in Aliyev ve eşiyle birlikteyken sergilediği rahat tavırları sosyal medyada da çok konuşuldu. Bakalım mı bir yansımalarını?